Cengiz Han'ın dört köpeği olarak bilinen Cengiz Han'ın en önemli dört komutanı Cebe hayatının sonuna kadar Cengiz Han'a sadakatle hizmet etmiştir. Çin'i istila edip Karahitay Devleti'ni yıkmıştır. Harzemşahları da yenip dönüş yolunda bilinmeyen bir nedenden hayatını kaybetmiş. Çelme Cengiz Han'ın en yakın arkadaşı ve koruması olan Çelme hayatı boyunca Cengiz Han'a hizmet etmiş. Birkaç defa Cengiz Han'ın hayatını kurtarmıştır.
Diğer komutanlardan farklı olan Kubilay bilge ve zeki bir kişiydi.
Cengiz Han sefere çıktığı vakit ülkesini Kubilay'a emanet ederdi. Kubilay Çin'i idare ederken Cengiz Han'a haber yollayıp yakında öleceğini söylemiştir.
Çin'e yeni birini atamasını istemiş. Dediği gibi Kubilay kısa süre sonra ölmüştür.
Komutan Subutay Çelme'nin kardeşidir. Bizzat Cengiz Han tarafından yetiştirilmiştir. Cengiz'in emriyle Moğol ordularına komutanlık etmiş, yaptığı hiçbir savaşı kaybetmemiştir.